Bu alt kültürü ıslah etmenin de yolu yok.
Yani bunların yolu nereye gidiyor yani?
Yok. Eğitim meğitim de yok artık. Yani eğitim düzeyi de yok. Yani haya, edep, ar, namus olayı ortadan kalktı. Her şey mübah. Bir laf etmeye kalk, hemen yobazsın. Eğer biraz daha derine girdiğin takdirde de iki tane şey var elimizde argüman son yıllarda gelişen. Teröristsin, FETÖ'cüsün. Bu feci bir şey oldu bu toplum. Dolayısıyla çok ciddi bir yıkım yaşamadan da kafamızı kaldıracak halimiz yok her bakımdan.
Duyun beni. Duyun beni davarlar, anlatacaklarım var. Zulmü görmeyen millet, size soracaklarım var. Dediklerim doğrudur, hiçbiri yalan değil. Mahşerde yakasından ne çok tutacaklarım var. Yönetenin sorunu, şahsının istikbali. Yarın için besliyor bugünlerden Bilali. Umurunda mı memleket? Yanıyor cayır cayır. Ne güzel kullanıyor Rabia'yı hilali. Soytarılık yapanı reis yapan memleket. İşte bu yüzden olan bunca rezalet zillet. İftirasız konuşmaz, yalanı besmelesi. Daha beter olacak böyle giderse millet. Sadece çalıyorlar, artık devir değişti. İçinizdeki hırsız düşmandan da kalleşti. Tasmasını kaptıran mücahit görünümlü, din tüccarları ile dinsiz yobaz birleşti. İnsanlıktan çıkan bu iktidarın mahkumu, yatsıya kadar sürmez, söner onun da mumu. Ah zavallı tufeyli, oyuncak gibi oldun. Cehenneme çevirdin bu güzelim yurdumu. Bir suçlu iktidar mı? Bir tek o mu canavar? Bu suça ortak olan insan olamaz davar. Bu ülkede milyonlar zulümden besleniyor. Sizin de elinizde masumların kanı var. Ak koyun kara koyun çıktı işte ortaya. Sazan sürüleri de bir bir geldi oltaya. İyileri kovdular, kötülerin keyfine. Bu ülkeyi batıran bu milletteki maya.
Bu millet dur deseydi zulme daha en başta, Ormanlar yanar mıydı bizim köyümüz Kaş'ta? K H K'lar çıkmazdı aydınlar adam olsa, döviz böyle azmazdı, boşa gitmezdik aya. Ne ben vatan haini, ne siz vatan delisi. Baksanıza ey millet, yüzen reis gemisi. Birkaç da beslediği yamyam gibi yandaşı, aç ve sefil değil mi bu milletin gerisi? Haberin yok mu senin yapılan zulümlerden? İnkar etme bu suçta, ortaksın ölümlerden. Neredeydi vicdanın? Yok muydu biraz aklın? Ey benim öz milletim, kaçamazsın gerçekten. Ey benim öz milletim, kaçamazsın mahşerden. Bizi kovup hepiniz bindiniz bu gemiye. Topal da vaaz için girmedi mi camiye? Hizmeti yıkmak için K H K'lar çıktı da bizler gittikten sonra ne kaldı ki geriye? Ortaksınız hepiniz ülkenin bu halinden. Fütü diye salyalar akmadı mı dilinden? Halime kulak verip dinlemediniz ya hiç. Daha çok çekersiniz bu zalimin elinden.